Herkese merhaba. Yeni bir ay kritiğiyle geldim. Geçtiğimiz aylardan bir tanesi aslında Mart ayından bahsediyorum. Aslında bir an bütün ayları birlikte yapsam ve bütün ayları dediğimiz zaten Mart ve Nisan ayı var. Ardından Mayıs'a geçip kendimi yakalasam mı, bulunduğum mevcut ayı yakalasam mı diye düşündüm ama galiba Mart ve Nisan'ı birbirinden ayıracağım. Çünkü söylemek istediğim galiba başka başka şeyler var ve ben bu podcastleri çok da fazla uzatma niyetinde değilim. Daha kısa kısa, hızlıca dinlenip bitebilecek şeyler olmasını istiyorum. Zaten dolu dolu bir şeyler verdiğim ve konuştuğum bir alan değil. O yüzden kayıtların da fazlaca böyle uzayıp sürüncemeye girmesini istemiyorum. O yüzden galiba Mart'ı tekil olarak ele alacağım. Şöyle bir not girmişim. Bismillah. En başına En Uzun Uyku, ilk çocuk romanım şeklinde. En Uzun Uyku benim için pek çok anlamda çok yeni bir kapı ve kendi yazıp resimlerini de kendim çizdiğim bir kitap oldu. Daha önceki kitaplarda da aslında bu vardı. Sulu boya resimlerini yaptığım ve içerisine yerleştirdiğim bir kurgum romanlarım vardı zaten. Fakat En Uzun Uyku hem çocuk alanına, çocuk edebiyatı alanına girmiş olmak hem de çizimlerin de bu bapta olması sebebiyle hem çok yeniydi benim için hem çok heyecan verici bir alandı ve şu an mevcut dönüşler de beni çok mutlu ediyor. Çocuk edebiyatını çok sevdim ki zaten fazlasıyla seyirciyim, okuruyum çocuk edebiyatının. Ama içerisinde bulunmak ve bir şey üretmek benim için gerçekten çok geliştirici ve heyecan verici oldu. Sabırsızlar için Kıymetli Hikayelere Ulaşma Rehberi diye bir seri oluşturdum ve bu En Uzun Uyku'da Ashab-ı Kehf kıssasını anlatan ilk adım diyebiliriz. Birinci kitap. Ardından peyderpey başka kıssalarla birlikte bu seriyi devam ettirmek gibi bir planım var. Allah nasip ederse. Çok şükür. <laughs> Bunun için oldukça mutlu olduğumdan dolayı başa koca koca yazmışım bunu. Ardından <laughs> çok alakasız fakat geçen gün çok meşhur olan bir şey var. Bu AVM'lerde bol bol gördüğümüz, da benim sıkça gördüm, belki dikkatimi çektiği için öyledir. Bir marka var. Markayı vermeyeyim ama böyle <laughs> vermeyeyim dedim ama söylediğimde zaten ne oldu direkt anlaşılacak. Yoğurttan dondurma yapan bir marka. Bu ürün bir müddet benim dikkatimi çekmedi. Geçen gün belki daha sağlıklı bir alternatif olabilir diye bu yoğurt dondurmasını bir deneyeyim dedim. Benim için biraz hayal kırıklığı oldu. Gerçi hayal kırıklığı tam olarak denebilir mi buna bilmiyorum. Çünkü yedikten sonra benim kendi kendime söylediğim ilk şey şuydu. Ve ben bunu yaparım. Tabii ki şey değil bu.
Her şeyi hani biz evde de bunu yaparız diyen bir kafayla bunu söylemedim. Gerçekten çok aşina olduğum bir tat zaten. İşte ballı yoğurtlar, şekerli yoğurtlar, içine konulan eklentilerle yoğurdun gelebileceği lezzet kısmı bende zaten çok fazla deneysel ilerlediği için bildiğim bir tatla karşılaşınca sanki hayal kırıklığına uğramış gibi hissettim ama sanırım bunu hayal kırıklığı denemez. Belki benim beklentim biraz daha farklıydı. Ulaşılamayacak bir şey kafamda konumlandırmıştım niyeyse. Neyse, bunu geçiyorum, çok <laughs> lüzumsuz uzadı. Bir ara tarifini verebilirim ama hatta sanırım tarifini bir sonraki ayda vereceğim. Çünkü bir sonraki ay favori dondurmalarımdan bir tanesi bu oldu galiba evde yaptığım. Bunu geçelim. Bunu bilahare konuşacağız inşallah. Ardından Mart ayında spor rutinimde bir değişikliğe gittim. Aslında epey vakit spora bir ara verme durumum oldu. İşte çalışma, proje durumlarından dolayı biraz daha aksattım aslında. Tembellik yaptım. Daha önce kardiyolara ağırlık verdiğim ya da ağırlık çalışmaya ağırlık verdiğim, neye ihtiyacım varsa da ne yapmak istiyorsam o dönem ona daha ağırlık verdiğim bir rutinim vardı. Bu ay pilatese başladım ve kendi vücut ağırlığımla çalışmak istedim. Bu masa başında oturmaktan dolayı eklemlerim ve kaslarım da gerçekten bir müddet sonra bana sıkıntı çıkarabilecek gibi bir şey veriyordu. Böyle hafif ağrılar, tutulmalar gibi. Bunun olmasını istemiyorum. Genç yaşta gerçekten boyun ağrıları, bel ağrıları, sırt ağrıları çekmek istemiyorum. O yüzden de masa başı olan işlerde özellikle yazılım, çizim, bilgisayarla muhatap olunan herhangi bir iş. Bunların ekseriyetinde bence bir paket halinde pilateste yan dal olarak öğretilmeli ya da zorunlu tutulmalı. Çünkü gerçekten bu eklem ve beden sağlığı konusunda ileride çok büyük sıkıntılar çıkarabiliyor ve erkenden yaşlanmak, erkenden romatizma ve eklem ağrıları ve fıtıklar gibi. Romatizma gerçi bununla alakalı mı? Çok hani bilmediğim bir noktadan pat diye girdim. Çok alakasızdır muhtemelen ama böyle sorunlar çıkmasının önüne geçmemiz gerektiğini düşünüyorum. Pilates zaten tanıdık olduğum ve geçmişte de severek yaptığım bir spor dalıydı. O yüzden hızlıca adapte olabildim ama galiba bu kez daha çok sevdim. Bilmiyorum. Daha çok bana hitap ettiğini hissettim. Bir ara ağırlık çalışmayı çok seviyordum. Ağırlık dediğimde çok büyük ağırlıklardan bahsetmiyorum elbette. Yani daha küçük böyle 5'er 10'ar kiloluk ağırlıklardan bahsediyordum. Şu an hiç ilgimi çekmiyor. Çünkü o kadar kuvvet kazanmak istemiyorum. Sadece dinç olmak istiyorum. Böyle.
Benim için evet, burada kocaman harflerle yazılmış bir şey var. Benim için şaşkınlık verici bir keşifti. Yumurtalı kahve. Hatta aslında çok da herkes için çok şaşırtıcı olmayacaktır muhtemelen. Çünkü bir ara zaten viral olarak yumurtalı Vietnam kahvesi diye epeyce popüler olduğunu gördüm. Ya da bilmiyorum, ben ilgimi çekti diye benim çok fazla önüme düştü. Bir gün bunu denemek istedim yumurta sarısıyla birlikte. Ve denediğimde çok hoşuma gitti ki ben kokular konusunda biraz hassas bir insanım. Ufak bir yumurta kokusunun ihtimali bile galiba beni çok gerer ve herhalde böyle bir şeyin değil tatmak, yanımda bile bulundurmak istemem. Ama bunu bir cesaret tattığımda yumurta kokusundan hiçbir emare olmadığını gördüm ve bu beni çok şaşırttı. Aynı zamanda bunu bir kahvaltı gibi bir yere konumlandırabileceğimi kafamda düşününce de cazip geldi açıkçası. Bizimkilere söylemeden, evdekilere söylemeden hepsine tek tek denettirdim kahveyi. Ve dediler ki çok güzel olmuş, çok lezzetli olmuş. Diyorum ki içinde ne var tahmin edebilir misiniz? Süt olduğunu söylediler, şeker olduğunu söylediler. Sayıyorlar işte şey de mi var, tarçın da mı var, çikolata da mı var? Dedim ki içinde sadece şeker, yumurta ve kahve var. Annem de bir tık hassastır böyle şeylerde. Çok hoşuna gitmedi ama yeniden istediler ve ben yeniden hepsine yaptım. Yumurta fikri hala annemin kafasında net değil ve dedi ki keşke bana hiç söylemeseydin içine yumurta koyduğunu. Yani söylemeseydin muhtemelen ben bunu keyifle içecektim ve bundan sonra da içmeye devam edecektim. Senin bir sırrın olarak kalabilirdi. Galiba bunun için o fikir hala ona cazip gelmiyor. Ama diğerleri için çok sevdikleri bir kahve olduğunu söyleyebilirim ki ben de söylemesi her ne kadar kendim için çok ilginç olsa da yumurtalı kahveyi epeyce sevdim ve epeyce besleyici. Artı olarak içine Hindistan cevizi ya da tereyağı gibi bir sağlıklı bir yağ eklentisi yapıldığında o zaman ekstra besleyici ve çok enerji verici bir kahveye dönüşüyor diyebilirim. Yumurtalı kahve tarifleri zaten fazlaca var. O yüzden ondan detaylıca bahsetmeyeceğim. Ama tek bir trik verebilirim. O da yumurtayı yine de benim içim çok fazla almadığı için çiğ çiğ bir yumurta hissiyatını, yumurtayı çırparken benmari usulü çikolata eritiriz ya, onun gibi kettle'ın üzerinde birkaç dakika boyunca çırparken o buharla birlikte pişmesini sağladım. Bu bence bunu deneyebilecek herhangi birisi için iyi bir yöntem olabilir diye düşünüyorum.
Ardından kız kardeşimle birlikte biz bir vakit epey mangala oynardık. Sonra bıraktık. Mangala böyle bir şeydir galiba genel olarak. Bir müddet yoğun bir şekilde oynanır. Sonra uzun bir müddet bırakılır. Hatta bir arkadaşım var, midem bulanıyor bana <laughs> gösterme artık falan diyor. Biz de böyleydik ve yeniden mangala oynamaya başladığımızda deli gibi yeniden bu süreç günde 8-10 kere falan oynadığımız bir sürece giriyor maalesef. Maalesef demeyeceğim. Keyif alıyoruz şu an. Maalesef değil. Ve hala hazırda da hala oynuyoruz yani. Mart ayında başladı bu durum. O zaman çok yoğun oynuyorduk ama şu an halen böyle günde birkaç kere hadi gel bir oynayalım durumuna dönüyor. Çok keyifli bir oyun ya. Ben seviyorum. Bir müddet sonra muhtemelen bakacağım ama şu an seviyorum. Ve Ramazan tam olarak Mart ayının bir kısmında girmiş ve beni çok heyecanlandıran o vakit. Buraya da kayıt düşmüşüm. Şimdi Mart ayından bahsediyorum ama Ramazan hakkında şu andan bir yorum yapıyorum. Bu biraz tam benim hakkımda tam olarak zamansal bir çıkmaza sebep oldu. O yüzden Ramazan'dan sanırım Mart ayı içerisinde çok fazla bahsetmeyeceğim. Sadece Ramazan ayında podcast yapmaya karar verdim. Podcast kaydetmeye karar verdim. Bu da notlarımdan bir tanesiydi. O yüzden Mart ayı sanırım podcast serüvenimin başlangıcı için mühim bir tarih. Mart ayım da böyleydi. Bilmiyorum yani bunlara ne kadar süre devam ederim. Yani ben elbette ki kayıt almaya devam edeceğim. Çünkü bu benim <laughs> artık tabiatım. Bunu bırakabilmemin pek de imkanı yok. Bunları paylaşmaya ne kadar devam ederim bilmiyorum. Muhtemelen keyif aldığım ve fayda gördüğüm takdirde devam edeceğim. Ama şimdilik güzel gidiyor. O yüzden Nisan 2023 kritiğinde görüşmek üzere. Ya da bilmiyorum, arada başka bir kritik de olabilir. Kritik diyorum. Başka bir podcast de olabilir. Her ne olacaksa bir sonraki podcast'te görüşmek üzere.